Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada zil görmek nasıl tabir edilir bundan bahsedeceğiz inşallah. Rüyada zil görmek hayırlı gelişmeler olacağı anlamına gelir. Rüyada zil gören ya da zil sesi duyan kimse eğer genç ise işinde yükselmeye, yaşlıysa rahata kavuşmaya, bekarsa evlenmeye, evli ise erkek bir çocuk sahibi olmaya yorumlanır. Zil kimi rüya tabircileri e, tabircilerine göre iyi şekilde yorumlanır. Bazı rüya tabircilerine göre de rüyada zil görmek iyi değildir. Onlara göre rüyada görülen zil yalan söz söylemeye, hatalı davranışlar yapmaya efendim çağrışım yapar. Bu yorumculara göre rüyasında e, zil gören kimse gam ve keder çekeceğine delalet eder. Rüyada zil çalmak, zili çalan kişi için yalan ve batıl bir söze işarettir. Rüya sahibinin başına gelecek herhangi bir kötü olayın e, olacağına delalet eder. Rüyada okul zili görmek gafletten uyanmaya, günahların farkına varıp onlardan uzaklaşmaya işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada zil görmek, rüyayı gören kişinin çevresindeki insanlardan birinin gezip tozmaya, çok eğlenmeye, buna çok bağlı birisi olduğu anlamına gelir. Kişi bu yüzden ahiret hayatını ve yolunu unuttuğu anlamına gelir değerli kardeşlerim. Rüyada kapı zili görmek. Kapı zili görmek kardeşler dikkat çekmeye, şöhret olmaya ve sevince delalet eder. Kişinin tanıdığı birinden isteyeceği maddi manevi yardımları sembolize eder. Rüyada uzaktan zil sesi duymak, etrafınızda olan saf niyetli ama çok konuşan kimse anlamına gelir. Rüya sahibi için hayırlı bir rüyadır. Sevilen birinden alınacak güzel havadislere, yaşanacak güzel günlere efendim işaret etmektedir. Rüyada zili kırmak nasıl yorumlanır? Zili kırmak ya da zili yere düşürmek yalan söylemeye, ardından tevbe etmeye işaret eder. Kişinin kötü yoldan son anda döneceği anlamına gelir.
Rüyada zil çalıp oynamak, kibirli ve dünya malına düşkün kişileri sembolize eder. Sonunda kederlenme ve üzgünlük şeklinde efendim yorumlanır. Rüyada zili çalıp kaçmak, iş hayatında veya aile hayatında yaşayacağı yeni bir olay ya da karşılaşacağı yeni bir durum için hazırlık yapmakta olduğuna işarettir rüya sahibi için. Kişinin çok büyük sıkıntılar çekebileceğine delalet etmektedir. Rüyada zil tamir etmek, rüyayı gören kişinin hayat içinde karşısına çıkan kötü ve zor durumları atlatarak çok iyi ve başarılı işlere gireceğine rivayet eder. Rüya sahibinin kendisini yorgun hissettiği zamanlardan birinde aklına gelen fikri uygulamaya koyması sayesinde daha rahat bir hayata kavuşacağı anlamına gelir. Yine rüyada zil görmek, rüyayı gören kişinin çevresindeki insanlardan birinin böyle gezip tozmaya, eğlenmeye çok bağlı biri olduğuna, bu yüzden ahiret hayatını ve Allah yolunu unuttuğuna, etrafındaki kişilere uyarak istenmeyen ve çok kötü şeylere sebep olabileceğine, bu yaptıklarıyla kendisini çok seven ve her zaman yardım eden rüya sahibini diğer insanlara karşı mahcup edeceğine ve çok üzülmesine yol açacağına işaret eder. Rüyada kardeşlerim zil sesi duymak hayırlı bir rüyadır. Zil sesi duymak rüya sahibinin durumuna farklı olarak tabii e, durumuna bağlı olarak farklı şekillerde tabir edilir. Mesela eğer rüya sahibi genç biri ise hayatının çok güzel olacağına, hayallerine kavuşacağına, çok güzel ve mutluluk dolu günler göreceğine, girdiği işlerde çok başarılı olacağına işaret eder. Eğer rüya sahibi yaşlı biri ise çok rahat edeceğine, herhangi bir sorun yaşamayacağına, uzun zamandan beri muzdarip olduğu bir rahatsızlıktan yakın bir zaman içinde kurtulacağına delalet eder. Rüyada zil tamir etmek, rüya gören kişinin hayat içinde karşısına çıkan kötü ve zor durumları atlatarak çok iyi ve başarılı işlere gireceğine ve kendisini yorgun hissettiği zamanlardan birinde aklına gelen fikri uygulamaya koyması sayesinde daha rahat bir hayata kavuşacağını sembolize eder.
Rüyada okul veya herhangi bir işletmede kullanılan zil, gaflette olan kimseyi, bu kişiyi din ve dünya işlerinde uyarmaya çağrışım yapar. Oyun için vesaire için kullanılan zil çirkin şöhrete, düşmanlık ve münakaşaya, oyun zili yahut bunu çalan kimseyi görmek dünyalığı ile mağrur, zevk-ü sefa düşkünü kimseye, bazen erkek için evlenmeye, geçersiz nikaha yahut çetinlik ve zorluğa kapısı önünde zil çalındığını görmek, bir yere üst düzey bir yönetici olmaya, efendim zil çaldığını görmek dikkat çekici işlere yahut taşkın ve yersiz sevince delalet eder. Rüyada kapı zili veya okul zili gibi zil sesi duymak iyi bir işarettir hocam. Genç bir erkek için daha yüksek bir mevkiye terfi edeceğini, tecrübeli yaştaysa şayet halinden daha iyi bir değişikliğe, bekar bir kız için efendim mutlu bir evliliğe, eğer evliyse geleceği parlak bir oğlan çocuğunun olmasına işarettir. Rüyada zil sesi duymak güzel olaylara da yorumlanır bazı kaynaklarda. Mesela genç bir erkek için yüksek makamlara erişmek, yükselmek, orta yaşta bir kimse için de yaşamında iyi değişiklikler yapmak anlamına gelir. Bekar bir kız için de mutlu olacağı evliliği sembolize eder. Rüyada görülen mesela def zilleri olur ya, deflerde zil olur böyle. Onlar rüya sahibinin karşılaşacağı kimseyle şöhret, düşmanlık, münakaşa gibi yorumlanır. Bazı tabirciler demiştir ki zil kibirli ve dünyaya meyleden bir adamı çağrıştırır şeklinde yorum yapmışlardır. Efendim sizler de gördüğünüz rüyaların tabirini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Allah Teala hayırlara vesile etsin rüyalarınızı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.